Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli arkadaşlar, fıkıh iki dersimizin dokuzuncu haftasıyla karşınızdayız. Dersimizin konusu evlenme akdinin mali sonuçlar. Maliden kasıt yani ekonomi, iktisadi sonuçlar. Bir evlilik akdi yapıldıktan sonra malumunuz bazı mali sonuçlar meydana gelir. Şimdi bu dersimizde inşallah bunu görmeye çalışacağız. Mali sonuçlar derken önceki dersimizde de biraz değinmiştik. Ee, genelde kadını ilgilendirir bunlar. Yani mali sonuçlar erkeğin evlilikten sonra tek mali hakkı kadına varis olmasıdır. Bunun dışında erkeğin hiçbir mali hakkı yoktur. Ee, evlilik, evliliğin mali sonuçları tamamen kadına dönmektedir. Ee, biz bunları da genel anlamda iki başlık altında zikrederiz. Bunlardan birincisi mehir, ikincisi nafakadır. Yani bir evlilik meydana geldikten sonra, sahih bir nikahlı bir evlilik meydana geldikten sonra kadın lehine iki türlü hak meydana gelir. Evlilik akdi bir takım mali sonuçlar doğurur. Bunlar mehir ve nafaka olarak sıralanabilir. Mali sonuçlar koca açısından yükümlülük, karı açısından haktır. Burada koca borçlu, kadın ise alacaklı konumdadır. Yani burada biz dedik evlilik sonuçları derken bir taraftan haklar, bir taraftan sorumluluklar vardır. Evliliğin mali sonuçları kadın açısından bir alacak hakkıdır. Erkek açısından ise bir sorumluluktur. Yani bu mehir ve nafakanın böyle bir yönü var. Evin reisi kocadır. Önceki dersimizde ifade etmiştik. Yani tü İslam hukukuna göre erkekler kavvamun bir derece kadınlardan üstün olması hasebiyle, dediğimiz gibi bu bir insanlık, bir takva üstünlüğü değil. Bu evliliğin gerektirdiği bir üstünlük. Bu açıdan İslam'a göre genelde evin reisi çekip çevirme anlamda kocadır. Bunun nedeni kocanın sorumlulukları yüklenmesidir. Kocanın vazifesi eşinin mehir, nafakasını temin etmek, onu korumak ve kayırmaktır. Yoksa eşine tahakküm et- etmek anlamda değildir bu reislik. Ya buradaki reislik bu bir üstünlük sebebi değil. Buradaki bu önde olma şey, önde olmanın sebebi erkeğin bir derece kadına üstün olmasının sebebi ya reis olmasının temel nedeni Erkeğin mehir ödemesi e, ve nafakayı temin etmesidir. Yani burada bir anlamda ki nimet külfet dengesi sağlanmıştır. Ama tabi burada şu soru akla gelebilir. Diyelim ki kadın e, maddi olarak güçlü bir konumdadır. Ekonomik olarak çalıştı. E, o zaman ne olacak evin reisliği? Yani bize göre ben bize göre bu değişmemeli. Zira Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam evliliğini hatırlayalım. Orada madden e, yani hem neseben bu dönemde Hazreti Hatice soy ve sop Medine'de, Mekke'de önde gelen bir ay, aristokrat bir aileye mensuptu. Önde gelen bir aileye mensuptu. Ve maddi olarak da daha güçlü bir konumdaydı. Dolayısıyla Hazreti Hatice hiçbir zaman Hazreti Peygamber Aleyhisselam üstünlük taslama, yani onu ona üstüne çıkma gibi bir durum içine girmedi. E, buradan anlıyoruz ki yani o ilk dönemdeki örneklerde e, reislik sadece maddi tarafı olan bir durum değil. Erkekler kadınlara karşı güçlü ve sorumludurlar. Bunun nedeni Allah'ın onlardan kimini kiminden üstün kılması ve erkeklerin evin geçimini sağlamak üzere mallarını sarf etmeleridir. Ayeti mali sorumluluğun kimde olduğunu açıkça ortaya koymaktadır. Burada erkekler kadınlara karşı güçlü ve sorumludurlar. Hem güçlüler hem sorumludurlar. Yani o verilen o güç, bu fizyolojik güç, psikolojik güç olabilir. Belki maddi güç de olabilir. Genelde baktığım zaman, yani dünya tarihine baktığım yani madden daha çok zengin olan erkeklerdir. Bu güç diyor erkeği daha sorumlu kılar. Bunun nedeni Allah onlardan kimin kimine üstün kılması ve erkeklerin evin geçimini sağlamak üzere mallarını sarf etmeleridir. Yani genel itibariyle dünyada, dünya tarihine baktığımız zaman, tarihin genel akışına baktığımız zaman genelde erkek e, evin geçimini üstlenir, masraflarını yapar. Bunun çok aksi hiç görülmemiştir. Belki son zamanlarda artık kadının çalışma hayatına dönmesi, çalışma hayatında yer alması, kadın da tıpkı erkek gibi para kazanması, yani bir anlamda ekonomik olarak bağımsızlığını kazanmış olması artık tarafların beraberce evi çekip çevirme noktasına getirebilir. Ama bunun aksi de vardır. Bazen kadın çalışıyor, erkek çalışamıyor, iş bulamıyor. Bunu da oturup yeni bir konsepttir. Bu muhtemelen evliliklerde bunu oturup da üzerine düşünmek lazım.
Evlenme akdi mali sonucu devam ediyoruz. Mehir. Nedir mehir? Erkeğin evlenirken karısına verdiği veya vermeyi taahhüt ettiği para veya sair bir mala mehir diyoruz. Evlilik akdinin tabi bir sonucu olan mehir, Kur'an-ı Kerim'de müt'a, ecir, saduka, nihle, fariza, tavıl, ukur gibi kelimeler altında geçmektedir. Yani bu kelimeler mehir anlamda kullanılmıştır. Mehir kıymet ifade eden mal olabileceği gibi menfaat de olabilir. Ancak şunu belirtmek gerekir ki mehir kadından yararlanmanın karşılığı değildir. Kur'an bunu açıkça şöyle ifade eder. Kadınların mehirlerini gönül hoşluğu, huşluğu değil hoşluğu olacak. Ee, biraz kahtavari oldu. Hoşluğu içinde herhangi bir karşılık olmaksızın verin. Şimdi burada erkek kadın satın almıyor. Dolayısıyla mehir de ya bir satın almanın bir karşılığı değildir. Burada mehir gönül hoşlukla olduğuna göre bu Allah'ın emriyle erkek tarafından kadına verilmesi gereken maddi bir şeydir. Yani biz bunu boşanma sırasında kadının bir güvencesi olarak mı anlayabiliriz? Evlilik süresinde kadın kendi gönlünce harcayabileceği bir güvence olarak da anlayabiliriz. Nasıl anlarsak anlayalım. Kesinlikle bu bir e, alım satım işi değildir. Bunu öncelikle kafamıza uymamız lazım. Hükmü. Yani hukuki durumu nedir? Mehir farz mıdır, vacip midir, sünnet midir, nedir? Rükün müdür, şart mıdır? Hükmü derken bunu kastediyoruz. Mehrin meşrutiyeti kitap, sünnet ve icma ile sabittir. Hanefilere göre mehir nikahın ne rüknü ne de şartıdır. Ama ondan ayrılmayan bir parçadır. Hanefiler kitap ve sünnete sabit. Yani artık icmaya da zaten gerek yok. Yani maalesef bizim fıkıh kitaplarımız hep böyle. Bir şey zaten kitapta varsa, sünnette varsa ayrıca kalkıp da onun sabit olmasını icma etmesine de gerek yoktur. Kitaplarımız maalesef böyle yanlış bir alışkanlığı sürdüre geldiler. Evet, kitap ve sünnettir. Hanefilere göre mehir nikahın ne rüknü ne şartıdır. Ama ondan ayrılmayan bir parçadır. Eğer kadınları kendilerine dokunmadan veya onlara bir mehir takdir etmeden boşarsanız bunda size bir vebal yoktur ayeti mehirsiz nikahın sahih olacağını gösterir. Hanefiler bu ayetten hareketle diyorlar ki rükün biliyorsunuz olmadan mehir, e, akit gerçekleşmez. Dolayısıyla ayet mehrin olmadan nikahın olabileceğini gösterdiğine göre o zaman mehir demek ki akdin rüknü, yani kurucu ögesi, yani olmazsa olmazı değil.
Şartı da değil. Şart olsaydı akit geçerli olmazdı. O zaman nedir? Bu ondan ayrılmayan, yani biz nikah esnasında ister mehri ifade edelim, ister etmeyelim, isterse mehirsiz bir nikah şart koşalım, olmaz. Dolayısıyla biz nasıl hareket edersek edelim bir nikah sürekli o evlilik akdiyle beraber vardır. Yani tabiri caizse şu, bu şuna benzer. Siz bir araba satın alıyorsunuz. Aldığın zaman teker de dahildir, değildir diyemezsiniz. Çünkü tekersiz araba olmaz. Bu da bunun gibi bir şey. Yani biz satın alırken o arabayı ya da satarken teker de dahil ya da alırken teker de dahil mi diye soru sormayız. Biliyoruz ki ya da direksiyonu ele alalım. Yani arabayı sattım, direksiyon da dahil, ya da arabayı satın alıyorum, satıyor musun, direksiyon dahil mi dememiz nasıl yanlışsa aynen bu böyle bir şey. Yani Hanefiler diyor ki nikah varsa otomatikmen onunla beraber mehir de vardır. Zikret etme. Şart koş koşma, o her zaman onu takip eder. Hanefiler bu ayeti delil kabul ederler. Nikahta mehrin belirlenmesi sünnettir. Bununla birlikte böyle düşünürler. Sünnettir. Yani Peygamber Aleyhisselam nikah kıyarken, nikah yani bu onun döneminde nikah esnasında mehrin belirlenmiştir. Bununla birlikte mehir miktarı belirlenmeden yapılan nikah fasit değilse de mekruhtur. Yani bu doğru mekruh, kerih. Zaten mekruhun e, mukabili nedir? Sünnetin terki. Her sünnet terk edildiğinde bir mekruh gerçekleşir. Dolayısıyla Hanefiler diyor ki yap, yine de yapılması gerekir. Çünkü sünnettir. Hükmü. Maliklere göre mehir nikahın rüknüdür. Mehirsiz nikah batıldır. Tam Hanefilerin aksi. Mehir olmaksızın rükündür. Olmazsa mehir akdi, nikah akdi geçersizdir. Şafii ve Hanbelilere ve Zahirilerde İbn Hazm'a göre mehirsiz nikah caiz görülmüştür. Çünkü mehir nikah ne rüknü ne sıhhat şartıdır. Bunlar da Hanefiler yani gibi düşünmüşlerdi. Burada mehrin nikah akdindeki konumu itibariyle iki farklı görüşün olduğunu söyleyebiliriz. Birincisi Malikilerin görüşü. Malikiler diyor ki mehir nikahın rüknüdür ve mehirsiz nikah batıldır. Diğer taraftan ise diğer mezhepler ise genel itibariyle belki ayrıntında bazı farklar olabilir. Onlara göre de mehir e, ne nikahın ne rüknüdür ne de sıhhat şartıdır. Olma Hanefiler sadece bir parça şunu eklem olmazsa olmaz bir parçasıdır demişlerdir. E, yani belirlenmişse sünnettir. Belirlenmesi sünnettir. Terki de terk edilmesi ise mekruhtur. Belirlenmemesi ise mekruhtur.
Tarihi arka plana baktığımız zaman mehir dünyada nasıl, tarihin dönemlerinde nasıl ele alınmıştır? Birçok toplumda evlenme esnasında eşlerden birinin diğerine veya diğerinin ailesine para ya da sayılı bir mal verme geleneği vardır. Eski Türklerde de bu anlamda olmak üzere kalın uygulaması vardır. Kalın evlenecek erkeğin müstakbel karısının ailesine yaptığı ödemeli anlamda kullanılmaktadır. Yani demek ki bütün toplumlarda genel itibariyle mehir uygulaması vardır. İslam geldiği sırada da cahiliye Araplarında da vardı. Ama tabi bozulmuş bir şekilde vardı. Belki e, bugün bazı yerlerde başlık parası şeklinde tezahür eden bir şekil almıştı. İslam ne yaptı? Bunu düzeltti. Yani mehrin tamamen kadının hakkı olduğunu, o dönemde cahiliye döneminde mehir babaya ödeniyordu. Yani baba ona el koyuyordu. Bu yanlış. İslam hukuku bunu tamamen kadının mali, dokunulmaz bir hakkı olduğunu ne yaptı? Koydu ve dokunulmaz kıldı. Bu açıdan mehir kadının maddi bir hakkıdır. Bunda erkeğin, babanın hiçbir ne kocasının ne de babanın hiçbir yetkisi bu hak üzerinde yoktur. Mahiyeti. Mehir satım bedeli değildir. Yani nikah akdi alım satım işlemi olmadığına göre mehir de bir satım bedeli değildir. Nikah akdine benzetilemez. Çünkü nikah akdini satım akdine benzettiğimizde satım bedeli bizzat satımın konusu olan kimseye verilmiş olmaktadır. Bir kimsenin hem akdin konusu hem de tarafı olması ve satım bedelini bizzat alması hukuken mümkün değil. Yani burada e, kadın hem bedeli alıyor hem kendisi satılıyorsa bu mümkün değil. Yani satım akdine baktığımızda bir tarafta satıcı var, bir tarafta satılan mal var, bir tarafta alıcı var. Buraya baktığım zaman erkek diyelim satın alansa o zaman satıcı kim? Bedeli alan kim? Baktığım zaman bedel kadın hem kendini satıyor hem bedel alıyorsa bu hukuken mümkün değil. O zaman demektir ki nikahta verilen bu mehir bir mehir bir satım bedeli değildir. Bir kiralama bedeli de değildir. Çünkü kira akdinde bir süre vardır. Oysa sahih bir nikah akdinde süresizdir. Dolayısıyla burada e, icare akdinin, kira akdinin de özellikleri olduğu söylenemez. Kadın almış olduğu bu mehir karşılığında Hanefilere göre herhangi bir çeyiz hazırlamak mecburiyetinde de değil. Yani bu bir karşılık değil ki onu karşılık bir şey de hazırlasın. Diğer mallarında nasıl tasarruf edebiliyorsa bunda da aynı şekilde tasarruf etme hak ve yetkisine sahiptir. Bu artık kadının malıdır. İster onu hibe eder, ister kullanır, ister bağışlar. Mehir nikah esnasında belirtilmemiş olsa bile, hatta verilmeye şart koşulsa bile yine de evlenecek kadın mehre hak kazanır. Yukarıda biz bunu ifade etmiştik.
Mehrin mahiyeti ve çeyiz konusunda Malikler Hanefilerden farklı düşünmekte ve mehri adeta evliliğin kuruluş şartlarından harcamalarına kocanın önceden yapmış olduğu bir ödeme olarak kabul etmektedirler. Çünkü onlara göre kadın almış olduğu mehir karşılığında ve onunla orantılı bir çeyiz hazırlamak mecburiyetindedirler. Bakın Malikler burada yine cumhurdan farklı düşünüyor. Onlar mehri bir rükün olarak görmüşlerdi ve erkeğin vermesi gereken bir bedel olarak görmüşlerdi. Kadın da buna karşılık bir çeyiz hazırlamak mecburiyetinde olduğunu Malikiler kabul etmiştir. Malikilerin sistemi biraz daha satım akdine benziyor. Yani tam değilse bile yani ilke olarak benziyor. Kadın çeyiz hazırlayacak, erkek de ona karşı mehir. Burada verilen bedeller çeyizle mehirdir. Kişiler değildir. Buna da dikkat etmemiz gerekir. Ee, yani Malikiler e, mehir konusunda cumhurdan biraz farklı düşünüyor. Evet. Miktarı. Mehrin miktarı ne olacak? Tabi günümüzde artık şartlar biraz daha değişmiş. Günümüzde mehrin miktarı verilen ki genelde çevresel şartlar, ekonomik şartlar dikkate alınır. Biz de şimdi klasik fıkıhta nasıl olmuş ona biraz bakalım. Mehir olarak her türlü mal veya parası değeri olan her türlü menfaat tespit edilebilir. Yani ille de para olması, nakit olması ya da altın cinsinde olması gerekmez. Pekala işte mehir olarak daire de verilebilir. Ee, biraz zor ama e, arsa da olabilir, arazi de olabilir, menkul kıymette de olabilir. Mesela çek senet şeklinde ya da hisse senetleri de olabilir. Bunlar mehir olarak verilebilir. Mehrin en az miktarı Hanefilere göre on dirhemdir. on dirhem gümüştür. Maliklere göre ise üç dirhemdir. Şafii ve Hanbeli hukukçulara göre ise mehrin alt ve üst sınırı yoktur. Çünkü Beni Ficar'dan bir kadın bir çift nalinle gelin olmuştur. Mehrin üst sınırı olmadığı konusunda Hanefi ve Malikiler de diğer iki mezhep gibi düşünmektedirler. Hazreti Ömer üst sınırı getirmek istemiştir fakat bir kadın onları kantarla vermiş olsanız da hiçbir şeyi geri almayın. Ayetin delil getirmesi karşısında Hazreti Ömer başını öne eğer ve kendi kendine e, yani bir kadının, biz buraya almayı unutmuşuz. Biraz burada düşmüş metinde. Yani Hazreti Ömer'in bir kadını kadın olmasa da helak olacağını düşünmüş. Bir kadın diyor beni ne yaptı? Bu yanlıştan beni kurtardı. Helak olmaktan kurtardı. Toparlarsak mehrin alt sınırı noktası Hanif'le on dirhemi, e, Malik'le üç dirhemi esas almıştır. E, diğer mezhepler e, alt sınır koymamıştır. Herhangi bir alt sınır belirlememişlerdir. Üst sınır konusunda da e, bütün mezhepler aynı noktada birleşmiş. Hiç kimse üst sınır olmayacağını söylemiş. Çünkü bu noktada ayet-i kerime var. Dolayısıyla ayet onlara kantar kantar vermiş olsanız bile geri alamazsınız diyor. Bu da mehre üst sınır konulmayacağını göstermektedir.
Mehrin çoğunda sınır yoktur. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem hanımlarına on iki okiye yani dört yüz seksen dirhem ödemiş, kızlar için de dört yüz seksen dirhem istemiştir. Şafii'nin de dediği gibi müstehap olan miktar budur. Mehrin en az ve çoğu yaşanılan döneme ve tarafların içinde bulunduğu şartlara göre değişim gösterebilir. Mehrin sevginin sembolü ve ömür paylaşma iradesinin simgesel göstergesi olduğu unutulmamalıdır. Burada tabi mehir dönemsel olmalıdır. Kişilerin ekonomik durumuna uygun olmalıdır. Evlilik, evliliğe daha başlarken o kurulacak olan evliliği mehir tartışmalı, miktarı tartışmalı evliliği başta yanlış kurmamak lazım. Kur'an, ilim veya terzilik gibi sanat öğretme de mehir olabilir. Çünkü bizzat ezberde olan da Hanefler hariç diğer müçtehitlere göre mehir olur. Çünkü evlenmek için Hazreti Peygamber, Peygamberle görüşen sahabe mehir olarak verileceği bir şeyin olup olmadığı sormuş. O da hiçbir şeyin olmadığını söyleyince Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ezberindeki Kur'an ayetlerine karşılık onları nikahlanmıştır. Bu hadis-i şerif e, mehrin dışında bazı mali hakların da mehir olabileceğini gösteriyor. Ama burada dikkat etmemiz gereken husus şudur. Eğer maddi bir şey varsa, en küçük bir şey de olsa öncelikle onun verilmesi gerekiyor. Belki bu örnek uç bir örnek olabilir. Yani o sahabe-i kiram hiçbir malı yoktu. Dolayısıyla Hazreti Peygamber hani bir bedel olsun. Yani hadi bedava olmasın. Yani erkeğin içinde işte ben şunu yaptım, bu bayanı hak ettim duygusu muhtemelen olursun diye Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ezberindeki ayetler, ona da bir e, emek ya, ona karşılık nikahlamıştır. Böyle düşünmek lazım. Ama maddi şeyler varsa da küçük de olsa e, onları dikkatten kaçırmamak lazım. Tasnif, nikah akdi yapılırken tespit edilip edilmemesine göre iki kısma ayrılır. Mehir iki kısma ayrılır. Nikah esnasında belirlenip belirlenmemesine göre. Birincisi mehri müsemma. Akit esnasında tarafların konuşarak üzerinde anlaştıkları belirlenmiş adı konmuş mehre mehri müsemma diyor. Yani belirlenmiş ismi konulmuş. Bir de mehri misil var. Evlenen kızın akrabalar arasında her bakımdan kendi konumundaki bir kızınkine göre takdir edilen mehir demektir. Bu anlamda raiç mehir olmaktadır. Yani bir yerde mehri müsemma varsa zaten ona göre hareket edilir, belirlenmiştir. Mehri müsemma yoksa unutulmuştur ya da zikredilmemişse o zaman da mehri misil devreye girer. Bu mehri misil de genelde e, emsallere göre belirlenen. Genelde emsal denirken e, gelin, yani mesela gelinler olabilir ya da evde gelin olup giden kızların oradaki mehirleri esas alınır. E, yani hem erkeğin durumu hem kadın özellikleri dikkate alınarak bir mehri misil belirlenir.
Şu durumlarda mehri misle hak kazanır bir kadın. Evlilik akdi yani hangi durumlarda? Zaten müsemma varsa problem yok. Belirlenmiştir. Yok eğer mehri müsemma yoksa şu durumlarda mehri misli alır kadın. Evlilik akdi sırasında mehir belirlenmemişse mehri misli alacak. Herhangi bir sebeple belirlenen mehir hakkında bir isim fazla olması ve gayrimütekavvim bir malın tayin edilmesi, kendisine ait olmayan bir malın mehir olarak verilmesi gibi nedenlerle geçersiz. Yani şu bir sebepten ötürü mehir geçersiz olmuşsa artık mehir müsemma değil mehri misil devreye girecek. Taraflar nikah öncesi mehirsiz evlenmeye karar vermiş olsalar da yine de mehri misil gerekiyor. Yani bir yerde mehir lafzı geçmiyorsa orada mehri misil vardır. Mehrin zikredilip e, zikredilmediği konusunda karı koca arasında ihtilaf ortaya çıkarsa yine mehri misil devreye girer. O zaman şunu anlıyoruz. Unutuldu, zikredilmedi. Ya da bazı nedenlerden ötürü mehrin miktarında bir ihtilaf meydana geldi. Ya da mehir olamay- olamayacak şeyle mütekavvim olmayan, yani İslam'a göre şer'an mal olmayan şeyle mehir olarak belirlenmişse ya da karı koca bu noktada ihtilafa düşerse o zaman bütün bu durumlardan ötürü mehri müsemma devre dışında kalır. Mehri misil devreye girer. Yani emsal mehirler belirlenir. Peşin ödenip ödenmemesine göre mehir iki kısma ayrılır. Bir muaccel, hemen verilen, yani nikah esnasında kadına hemen ödenen, e, tehir edilmeyen, sıcağı sıcağına ödenen mehre biz mehri muaccel, peşin ödenen mehir diyoruz. Bunun zıttı, mukabili mehri müeccel, ecelden geliyor. Tehir edilmiş, ödenmesi sonraya bırakılan mehire de veresi mehir anlamında müeccel mehir denmektedir. Ödenmesi sonraya bırakılan mehir için bir ödeme zamanı belirlenmişse o zaman ödenir. Öden eğer zaman belirlenmemişse genelde bu kocanın vefatı ya da boşanma varsa boşamayla birlikte mehri muaccel muaccele döner, hemen ödenir. Yok eğer zaten kadın bağışlanmışsa o zaman düşer. O zaman ortada bir mehir durumu da söz konusu değil. Değerli arkadaşlar, bu haftaki dersimizde evliliğin mali sonuçlarında olan mehir konusunu işlemeye çalıştık. Ee, haftaya bir başka, muhtemelen haftaya nafaka işleyeceğiz. Nafaka dersimizde inşallah devam edeceğiz. Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerinize olsun.